Şey yok yani. Ne yapmış ya bu zamana kadar? 4250 lira asgari ücret yapmış. Bugün şu anda AGİ'nin kalkma olayı gündemde. Yani AGİ'yi kaldıracaklar gibi bir söylem var. 4250 liraya bugün Esenler gibi bir yerde bodrum katına 2000 liradan aşağı kira istenmiyor. Şu an günümüz şartlarında İstanbul'da 2000 liranın altında kira yok. Bugün gelen faturalara bakın. 22 günlük bu gelen fatura. Çek arkadaşım gel. Şu bir saniye, şu görmüş olduğum fatura 531 TL 22 günlük doğalgaz faturası.
2 ay yatırmamışım. Kur'an ben ne yapacağım bilmiyorum vallahi.
531 TL. 22 günlük ne yakmışım?
Ben ödeyemedim. Su parasını ödeyemedim ya.
Şu da 170 lira elektrik faturası.
Aynen öyle.
Yaptı sana 700 lira. Su faturası hariç. Daha gelmedi. 100 lira da gelir 800.
Ev kaç artı bir dayı?
2 artı 1. 2000 lira da kira. Ne yaptı? 2000.
3,5 bin hadi. 3000 de.
3000 küsuratlı yapıyor.
Geriye kalıyor 1 milyar 250.
Bu sadece kira ve doğalgaz fatura. Bunun haricinde sadece 4 kişilik bir ailenin
Ben gideyim. Aa, ben beyim bekliyor bana.
4 kişilik bir ailenin sadece ekmek tüketimi 4 ekmek almış olsan günde 10 lira yapar.
<laughs> Bak eğer böyle devam ederse iyidir, böyle her şey indirim olmuş değil mi? Evet abi. Devam ederse çok iyidir, çok şükür hamdolsun.
Aya vurdu mu 300 lira yapar.
Devam etmese ben onu bilemem, değil mi?
Tabii önceden yoktu. Önce insanlar taş yiyordu değil mi kardeşim?
Şu anda herkese çok, vallahi bile bir kilo yağ alıyorum ya, bir kilo yağ.
Ama dayı ama öyle de bak. Önceden üretim yoktu abi.
Bir şey alamıyorum yani.
Üretim yoktu. Senin eski halinde
Eğer böyle devam ederse indirim olmuş, çok şükür hamdolsun.
Kardeşim önceden bu hani diyen arkadaşlar var ya, önceden yağ kuyruğu var diyorlar değil mi?
Öyle devam ederse Allah razı olsun. Ne diyeceğim?
Tüp kuyruğu var diyorlar değil mi?
Değil mi? Evet.
Şu anda yağ kuyruğu yok. Evet. Çünkü niye? Eskiden insanların alım gücü vardı, cebinde para vardı ama yokluk vardı, alamıyordu.
Gideyim. Hadi teşekkür ederim. Allah'a emanet olun, güle güle.
Bugün insanların yokluk yok, her şey var ama alım gücü yok. Markete gidip yağ alamıyorsun bir teneke. 120-130 liradan aşağı yok, yağ yok.
Dayı o doğru.
Tüp, önceden tüp kuyruğu var diyorlardı. İnsanlar yokluk vardı. Önceden yokluk vardı, tüp alamıyordun. Paran vardı ama alamıyordun, yokluk vardı. Bugün doğalgaz var, adam faturasını yatıramıyor. Faturasını yatıramayıp kendini asan insanlar var bugün. Medyada yansıtılmıyor. Yandaş medyada yansıtılmıyor ama sanal ortamlarda bunu görebiliyoruz. Sanal diyeyim yani internet ortamında bunu görebiliyoruz. Ama hiçbir medya kuruluşu bunu vermiyor. Verilmiyor.
Bir adam
Verilmiyor. Yayın yasağı var. Birçok şey görülmüyor. Aşağıda otogarın oradaki köprüde gece saat 4'te birisi kendini astı. Gördünüz mü?
psikoloji bozuk abi. Yapmasın abi.
Gece 4'te.
Kazansın, ağır işlerde çalışsın.
Niye astı?
Ben gidiyorum cumartesi çalışıyorum abi ağır işlerde.
Kardeşim kaç yaşındasın sen?
Ben 16 yaşındayım dayı.
16 yaşındasın. Sen şu an bak, senin şu anda benim tartışmam şey değil. Makul. Niye? Ben şu an evlenmişim. Bir sorumluluk üzerime almışım. Ben bir aile geçindirmek zorundayım. Yani onun bir aile sorumluluğu üzerine almışım. 2 tane çocuğum var. 4 kişilik bir aileyim. Ben bugün 4200 lirayla ev geçindiremem. Niye geçindiremem biliyor musun kardeşim? Demin sana söyledim, 2000 lira kira, 1000 lira da faturan 3000 lira. Geriye kalan para 1250 lira. Sadece kuru ekmek 300 lira dediğin zaman ne yapar biliyor musun sen?
Biliyorum dayı. Mesela biz o
3300 bak bir şey bilmiyorsun, 3300 lira yapar. Bu sadece kuru ekmek, bak bu, bir saniye.
bilmiyoruz değil mi dayı?
Bu sadece kuru ekmek ve temel ödemen gereken şeyler, kiran, faturan.
Ve bunun haricinde çocuğun üstü başı var. Mutfak masrafın var. Her gün işe gidip geliyorsun. Bir dolmuş 3 lira. Aya vurduğun zaman 90 lira yapar. Sadece senin işe gidip gelme vasıta paran bu. 90 TL yapar. Bugün hayat şartlarında, şu anki hayat şartlarımızda 7 bin liranın altında alan bir aile geçinemiyor.
Yo abi, biz alıyoruz.
20 senenin şeyine bak, coğrafyasına bak, tamam mı? 20 senede evlenip ayrılanların coğrafyasına bak, tamam mı? Hep neden? Hayat zor olduğu için, hayat şartları zor olduğu için ayrılıklar. Niye? Adam evleniyor, bugün borçla evleniyor. Bak bugün bir tane çeyrek altın kaç para? 1300 lira, şu anki fiyatını söylüyorum ben sana. Bugün bir bilezik 18-20 bin lira. Sen gittiğin zaman evlenmeye, kız istediğin zaman, yani bu gelenek halinde en kötü ihtimal 3-4 tane bilezik alıyorsun. Yani takıyorsun eşinin bir koluna. Kaç para yapıyor? 100 bin lira. Sen 100 milyar bir kere kafadan borçlu başlıyorsun. Hayatı 1-0 mağlup başlıyorsun zaten. 100 milyar borçtan ve bu eşyası hariç, düğünü hariç. Bizler çok bir şey istemiyoruz. Bizler hani lüks hayat istemiyoruz. Sadece insan gibi yaşamak istiyoruz. Lüks istemiyoruz. Lüks, bakın arkadaşım, şu diyorlar hani herkesin cep telefonu. Bu lüks değil.
Şu an Redmi Note 10 abi.
Bir saniye, bir dakika kardeşim.
Şu an Redmi Note 10.
Evet, bu lüks değil. Bir dakika, bir saniye dinle, bir dinle.
7000 lira abi, 7000 lira, 7000 lira.
Dinlemeyi öğren önce. Bu lüks değil, bu ihtiyaç. Niye ihtiyaç biliyor musun? Ben çocuk okutuyorum.
Evet abi.
Bugün bütün dersler internet üzerinden.
Evet.
Ben bunu almasam 20 milyar, 15-20 milyar gidip bilgisayar alacağım. Doğru mu?
2000 liralık telefonla da girersin abi derse.
Benim çocuğum bundan açıyor, ders çalışıyor. Bunu almak zorundayım.
2000 liralık telefonla da girersin abi derse.
Arkadaşım bunu almak zorundayım. Çünkü çocuğum dersini yapıyor bununla. Bu ihtiyaç.
Bak almak
Dayı
Bu ihtiyaç.
zorundasın abi, tamam.
çocuğun yazın çalışıyor mu? Bir dakika.
Tamam mı? Şu ihtiyaç.
Almak zorundasın abi ama 7000 liralık telefon alıyorsun bak, 7000 lira.
Bak ne diyorum sana, bu telefon 4500 lira ve bu ihtiyaç olduğu için.
Şu anda daha dün baktım 7000 lira.
Bak bu ihtiyaç olduğu için. Ve ben sana şunu söylüyorum bak.
Neden 7000 lira peki o kadar yüksek fiyat? Burada
Onu araştırmazlar. Onun araştırmasını yapmazlar.
Avrupa'da o 200 birim, burada 7000 birim.
Olabilir. Tamam.
Dayı bura Türkiye
Nasıl olabilir oğlum? Sen nasıl geç?
Yurt dışından geliyor abi.
vatandaşı değil mi?
Yurt dışından geliyor.
Bu 19, bir dakika.
Niye yurt dışından geliyor peki?
Bir dakika oğlum. Bir dakika, yürü git lan.
Niye bu kadar pahalı?
Fabrika kurulmadı. Kurulacak abi, her şey yakın.
Neden pahalı?
Fabrika kurulmadı, evet doğru söylüyorsun.
Yakın.
Çünkü ülkede bugün ülkede olan fabrikaların hepsi satıldı.
Peki neden?
Senin şeker fabrikan. Bugün en son satılan fabrikayı ben söyleyeyim sana. Bak en son satılan fabrikayı söyleyeyim. Bak laf atıp kaçma. En son satılan fabrika, en son satılan fabrikayı söylüyorum sana. Filli boya. Japonlara satıldı. Gir araştırmasını yap.
Teşekkür ettik abi. Soruyoruz, geçinebiliyor muyuz?
Geçinemiyoruz. Çok zor. Her şeyi aldı başını gidiyor. Sözde bir dolar indirimi yaptı. Herkes seviniyor. Böyle mi şey olur? Böyle mi yönetilir?
Markette raflarda indirim gördün mü abla peki? Dolar indirimi.
İndirim, hiçbir indirim yok.
Sözde dolar inince indireceğiz ama inme yok. Yağ aynı, şeker aynı, hayat çok zor.
Yok mu ya?
Sorumlusu kim abla peki bu pahalılığın?
Sorumlusu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. İyi günler.
Soruyoruz, geçinebiliyor muyuz? Ekonomi nasıl?
Hayır valla çok zor. Ev kira, 6 tane çocuğum var. Çok zor.
Sorumlusu kim bu ekonominin?
Sorumlusu kim? Herkes biliyor zaten kim olduğunu.
Peki oy verdik mi bu sorumlusuna daha önce?
Daha önce verdik, artık vermeyeceğiz. Hiç kimseye vermeyeceğiz valla. Hiç düşün.
Pişman mıyız?
Yani.
Peki çocukların geleceği ne olacak? 6 tane çocuk var dediniz değil mi?
Valla 6 tane var.
Allah bağışlasın. Peki bunların gelecekleri ne olacak abla?
Sağ ol. Valla Allah bilir. Artık ne yapacağız bilmiyoruz.
Bu şartlar altında güzel bir yerlere gelecek mi çocuklar peki?
Yani ne olacak bilmiyoruz, Allah bilir.
Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Abi şimdi seçimi karıştırma yani, şimdi ya bu şekil olmaz yani. Yani bu şekil bir teneke yağ 700 milyon yani, bir torba şeker 600 milyon yani. Millet sorumlusu devlettir, kimdir?
Sorumlusu kim abi? Hükümet.
Hükümet, devlet değil yani doğrusu. Hükümettir yani. Yani hiç iyi bir şey değil şu şekil gitse.
Peki daha önce oy verdin bu hükümete abi.
Evet verdim.
Pişman mısın abi?
Şu anda pişmanım. Yani iki dönem çok iyiydi. Ama şu anda pişmanım yani. Şu anda olsa vermem yani.
Peki aklında bir lider var mı abi? Türkiye'yi refaha kavuşturabilecek.
Valla şu anda yok yani. Şu anda bakıyorum yani göremiyorum yani açıkçası. Ha, yeni bir tane çıksa olabilir. Yani şu anda bir şey yok abi. Teşekkür Evet.
Kararsızım diyorsun. Teşekkür ederim.
Ben söylüyorum.
Kızlar,
Abi valla ekonomik geçinmiyor. Her şey çok pahalı oldu. Hiçbir şey yetiştiremiyoruz. Evde 11 kişiyiz. Zorla ev kirasını ödüyoruz. Benden bu kadar.
gelecek kaygısı yaşıyor musun?
Ha?
Gelecek kaygısı yaşıyor musun genç olarak?
Evet. Ne olacak ileride, ne olacak, nasıl yaşayacağız, onun fikrini alıyorum.
Yani aslında şimdi yaşıyoruz. Yani şimdi okulda ödevler için diyorlar ki ödevi yapmayan çikolata getiriyor. Çikolata 5 lira oldu.
Çikolatayı alacak paramız kalmadı.
Yani artık öğretmenler o kadar yani çikolata diyorlar ki yani bazıları okula gelemiyor yani.
Hatta en çok bir terli pahalıdan yani.
Yani bayağı devamsızlık oldu çikolata yüzünden. Yani diyorlar ya o yüzden.
Teşekkür ederim. Sağ olun.